Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli kardeşler, Allahu Teala Hazretleri yapmış olduğumuz ibadetleri kabul eylesin. Hatamız, günahımız, kusurumuz ne kadar çok ise de aff ve mağfiret eylesin. Rabbim bizleri burada topladığı gibi cennet-i alada da toplasın. Kıymetli kardeşler, Bakara suresinden devam ediyorduk tefsir dersimize. Allahu Teala Bakara kıssasından bize bahsetmişti. Geçen ders onu işlemiştik. Onların hallerinden bahsetmiştik. Bir katilin kendisini gizleyerek hatta çevirmiş olduğu oyunla bunun meselenin Musa peygambere aktarılması, oradan Allah-u Teala'nın da kalpteki putlara değecek şekilde onlardan bir ineğin kesilmesi meselesine değinmiştik. Şimdi burada da Allah-u Teala müminlere bazı nasihatlerde bulunacak. Bazı meselelerden bahsedecek. Allah-u Teala buyuruyor ki: اَفَتَتْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ وَهُمْ يَعْلَمُونَ. Allah Teala buyuruyor ki: اَفَتَتْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ. Diyor ki siz o Yahudilerin size inanmasını mı bekliyorsunuz? وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ. Hatta onlardan bir grup var ki onlar Allah'ın kelamını işitiyorlardı. ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ. Onlar akletmelerine rağmen bu kitabı da bu ayetleri de tahrif ediyorlardı. Ve hum ya'lemun, ve bunu bilerek yapıyorlardı. Şimdi Medine dönemini düşündüğümüzde orada Yahudilerin varlığı çokça fazla. Yahudilerle olan ilişkiler çokça fazla. Bir de İslam'a en yakın olan peygamber olma, kitap barındırma, yaşantı olarak, ibadet olarak İslam'a en yakın olan da Yahudilik. Şimdi eğer Yahudiler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi, Kur'an-ı Kerim'i kabul ederse bu durumda müminler çok büyük bir güç bulmuş olacaklar. Belki de dünyaya baş kaldıracaklar. Çünkü Yahudilerin ellerinde çokça imkan var. Özellikle maddi konuda hiçbir sıkıntılar yok. Ki her zaman böyle oldu. Ticari konuda, maddi konuda hep ellerinde bir alan vardı bunların. Şimdi bu durumda müminler diyor ki eğer biz Yahudileri kendi safımıza çekebilirsek, onlar bu kitabı kabul edebilirse biz bununla beraber ne yaparız? Meydanları daha rahat bir şekilde yürürüz. Ama Allah-u Teala buyuruyor ki اَفَتَتْمَعُونَ اَنْ يُؤْمِنُوا لَكُمْ. Onların size inanmasını mı bekliyorsunuz? وَقَدْ كَانَ فَرِيقٌ, diyor ki onlardan bir fırka vardı ki يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ, Allah'ın kelamını işitiyorlardı.
Sümme yuharrifunehu min ba'di ma aqaluh. Akletmelerine rağmen de bunu tahrif ediyorlardı. Yani bu konuda iki tane rivayet var. Birincisi diyor ki Musa peygamber kendisi Allahu Teala'dan Tur Dağı'ndan gidip de ayetleri aldığında bir grup diyor ki ey Musa, biz seninle beraber gelip Rabbinin o sana vermiş olduğu vahyi işitmek istiyoruz. Biz onu duymak istiyoruz. Sen bunu nasıl alıyorsun bilmek istiyoruz diyorlar. Bunun üzerine Musa peygamber de bir grubu kendisiyle beraber götürüyor. Kendisi Tur Dağı'nda vahiyler alırken bir grupta arkadan o vahiyleri işitiyor. Ama diyor ki müfessirler, onlar geldiler, bu ayetleri aldılar, geriye döndüler ve bu ayetler işte işlerine gelmiyor ya. Hani onlar bu ayetlerle amel etmesi gerekiyor ya. Hani bu ayetlerin bir yükümlülüğü var ya. Onlar da bunun üzerine ne yaptılar? Gelip de ayetleri değiştirerek insanlara yaymaya başladılar. Yani aslında Musa'nın dediği doğru değil. Musa aslında böyle bir şey söylemiyor, üzerine katarak geliyor dercesine bir halin içerisine girdiler. Ama oysa bir peygamberin böyle olması düşünülemez. İnsanların kendi nefislerinde her zaman şöyle bir çıkarım yol var. Kendileri ister ki tamam hak olsun ama istediği gibi olsun. Tamam bir şeyler var olsun, gücünün yettiği kadar olsun. Tamam bir şeyler var olsun ama nefsinin istediği kadar olsun. İnsanoğlu ne yaparsa yapsın, Allah-u Teala'nın vermiş olduğu her ayet kendi nefsini de, kendi şeytanını da, kendi yolunu da, kendi ideolojisini de reddedecektir. Allah-u Teala nefisleri okşayan bir yol vermiyor ki sana. Allah-u Teala şeytanın razı olacağı bir yolu vermiyor ki sana. Allah-u Teala nefislere dokunan bir yol veriyor. Allah-u Teala sabredenleri istiyor. Allah-u Teala salih amel işleyenleri istiyor. Allah-u Teala sıcak yatağını terk edenleri istiyor. Allah-u Teala bunu görmek istiyor. Sevgisinin bir karşılığını, inanmanın bir bedelini görmek istiyor. İşte ne yapıyor Yahudiler? Ayetleri duyup değiştiriyorlar. Aynı şekilde Tevrat'ı da okumuyorlar mıydı? Bunlar okuyorlardı. Tevrat'ta onlara bir peygamberin geleceğinden bahsetmiyor muydu? Bahsediyordu. Ama bunlar ne yaptılar? O ayetleri değiştirdiler. Allah-u Teala buyuruyor ki ma akaluhu, bunu akıl ederek. Hani akılları yerindeydi. Hani sapıtmış değillerdi, deli değillerdi, mecnun değillerdi ama bunu yapıyorlardı. Ve hum ya'lemun, ve bunu bile bile yapıyorlardı. Yani bilmemezlikten değil, cahillikten değil, bilerek yapıyorlardı. Allah-u Teala diyor ki böyle olanların mı size inanmalarını bekliyorsunuz? Diyor böyle bu gruba sahip, böyle bir inanca sahip, bu duruşa sahip olanların size inanmasını beklemeyin. Allah-u Teala hatta arkasından ne diyor?
Diyor ki وَاِذَا لَقُوا الَّذ۪ينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا. Diyor ki onlar her ne zaman ki inanmış olanlarla karşılaştıklarında der ki bizler de iman sahibiyiz. Değil mi? Münafıklığın göstergesi buydu. Kendisi kalbinde Allah'ı reddeder, kendi topluluğuyla baş başa kaldığında Allah'ı reddettiğini söyler ama müminlerin yanındayken kendisi Allah'a iman ettiğini söyler. Allah Teala buyurur ki وَاِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ. Her ne zaman bazısı bazısıyla baş başa kaldığında قَالُوا onlar der ki اَتُحَدِّسُونَهُمْ بِمَا فَتَحَ اللّٰهُ عَلَيْكُمْ. Allah-u Teala'nın size açmış olduğu o şeyi onlara mı söylüyorsunuz? Yani siz o Tevrat'tan delilleri, Tevrat'ın içerisindeki meseleleri onlara mı götürüyorsunuz? Yani siz gidiyorsunuz, diyorsunuz ki biz Müslüman olduk. Ama bunu nasıl yapıyorsunuz? Yahudiliği reddederek yapıyorsunuz. Yahudiliğin kitabının bozulduğunu iddia ederek yapıyorsunuz. Bunun üzerine bazı akıl sahipleri onlara diyor ki gidip Müslümanların yanında bunu söylüyorsunuz ama Allah'ın size açmış olduğu o Tevrat'ı, o meseleyi, o vahyi onlara mı aktarıyorsunuz? لِيُحَاجُّوكُمْ بِهِ عِنْدَ رَبِّكُمْ. Rabbinizin yanında onunla olanı size karşı delil getirsinler diye mi bunu yapıyorsunuz? Yani sizin yapmış olduğunuz şey, siz onlara götürüyorsunuz, bunları anlatıyorsunuz. Yahudilik yanlıştı, biz yanlış yoldaydık, biz hata ettik diyorsunuz. Onlar bunu size delil olarak kullanacak. Yapmayın bunu diyorlar. Mesela bazıları bazılarını da bu konuda uyarıyor. Yani düşünün, katı Yahudiler var, oynak Yahudiler var. Onları kendi aralarında konuşmalarını Allah-u Teala bize aktarıyor. Diyor ki münafık olanlar gelirler sizin yanınızda Müslüman gibi görünürler. Bazıları da onları uyarır. Sizin bu yapmış olduğunuz yanlıştır der. Katı bir Yahudiliğin peşindedir onlar. Efela ta'qilun. Sizler akletmiyor musunuz? Yani sizler bu işi yaparken münafıklara hitaben Yahudi arkadaşları bunu söylüyor. Yani siz böyle bir şey yapıyorsunuz ama bu akıllıca bir iş değil. Ufacık menfaat elde etmek için bunu yapıyorsunuz ama hata ediyorsunuz. Akletmiyor musunuz diye söylüyor. اَوَلَا يَعْلَمُونَ اَنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ وَمَا يُعْلِنُونَ. Allah Teala diyor ki اَوَلَا يَعْلَمُونَ, bilmezler mi ki اَنَّ اللّٰهَ, elbette Allah يَعْلَمُ مَا يُسِرُّونَ, onların gizlediklerinde وَمَا يُعْلِنُونَ, onların açığa vurduklarında elbette Allah bilir. Allah Teala gizlenmiş olanı da açığa vurulmuş olanı da Allah Teala her şeyi bilir. Allah'a gizli kalan hiçbir şey olmaz. Kalpte geçen meseleyi de, kıyıda köşede işlenmiş günahları da, insanların fısıldayarak konuşmuş olduğu meseleler de Allah Teala her şeyi bilir. O yüzden Yahudilere hitaben diyor ki siz bunu gizleseniz de, Müslüman gibi görünseniz de, birbirinizi kınasanız da, destek de verseniz hiç fark etmez. Allah Teala sizin gizlediğinizde, açığa vurduğunuzda her şeyi Allah bilir.
Şimdi Allah Teala yeni bir gruptan bize bahsedecek. Diyecek ki ve minhum, onlardan bazıları var ki ummiyyune, onlar ümmilerdir. La ya'lemûnel kitabe. Onlar kitabı hiç bilmezler. Onlar kitaptan anlamazlar. İlla emaniyye. Ancak onların bildikleri 3-5 kuruntudan ibaret. Şimdi bu mesele aslında bize günümüzü de tasvir ediyor. Nasıl? Nasıl ki Yahudilerin içerisinde ümmi olanlar, ümmi ne demek? Anneden babadan, anneden, anne demek yani ümmi anneli olan demek, anneden doğmuş demek yani böyle bir manası var. Yani anneden doğduğu gibi ne okuması ne yazması var. Hiçbir şey yok kendisinin. Şimdi böyle bir adam la ya'lemûnel kitap, hiçbir şekilde kitabını bilmiyor. Şimdi Kur'an gelmiş, Allah vahyetmiş, örnek olsun insanlar ona bakarak hayatını tanzim etsin diye bir peygamber göndermiş. Ama ne okuduğunu biliyor, ne okuduğuyla amel edebiliyor. Böyle bir durumun içerisine girmiş. Kitabını tanımayan Yahudilere de Allah Teala hitapta bulunuyor. Diyor ki ve minhum ummiyyun, onlar ümmilerdir. Okuma yazmaları yoktur. La ya'lemûnel kitap. Kitabı da hiçbir şekilde bilmezler. İlla emaniyye. Ancak duydukları kuruntu şeyler vardır. Yani dinini ya atadan öğrenmiş, ya dededen öğrenmiş, ya toplumdan öğrenmiş, ya da kulaktan duyma sözlerle öğrenmiş ama Allah'ın kitabından bilmemiş. Allah Teala şimdi böyle bir gruptan da bahsediyor bize. Yani bize Allah Teala Yahudileri tasvir ediyor, anlatıyor. Diyor ki onların münafık gibi olanları var. Onların akıl hocaları var. Bir de onların içerisinde cahil olanları var. Kitabın hiçbir şeyinden anlamayanlar var. Böyle gruplar var. Ve inhum illa yadunnun. Ancak o kuruntuları da zandan ibarettir. Yani 3-5 şey biliyorsa da zandır yani. Bence, bizce, toplumca, dedemce, ninemce gibi sözlerin arkasına sığınmışlardır. Bundan başka hiçbir şey bilmiyorlar. Böyle insanlar var. Allah Teala buyuruyor ki فَوَيْلٌ لِلَّذ۪ينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابِ. Veil olsun o kimselere ki kendi elleriyle bi eydihim, elleriyle o kitapları ne yapmışlardır? Yazmışlardır. Sümme yekulûne hâzâ min indillâh. Ve sonra da çıkar derler ki bu Allah'ın katındadır. Allah Teala diyor ki kendi eliyle o Tevrat'ı değiştirenler var ya, kendi diliyle o Allah'ın indirmiş olduklarını değiştirenler var ya, işte onlara veil olsun. Veil nedir? Veil cehennemdeki bir vadi veya veil bir insanın dünyada da ahirette de Allah'ın rahmetinden uzaklaşmasıdır. Allah Teala burada veil ederek şunu söylüyor aslında. Sadece Yahudilere bir hitap yok ki burada. Kim Allah'ın dinini değiştirirse, kim Allah'ın dini dışında, Allah'ın rızası dışında bir şeyin altına imza atarsa, kim Allah'ın razı olmadığı bir sözü söylerse veil olsun ona.
Veil olsun ona. Onun dünyada da ahirette de Allah'ın rahmetinden alacağı hiçbir şey kalmamıştır. O dünyasını da ahiretini de yakmıştır. Bu din Allah'ın dini. Bu yol Allah'ın yolu. Sünnet Resulullah'ın sünneti. Biz baktığımızda neden Allah'ın kitabı dururken heva ve hevesimize göre konuşuyoruz? Allah'ın Resulü aramızda bir rehber olarak dururken biz başkalarını rehber olarak ediniyoruz. Allah'ın sözleri bozulmamış, tahrif olmamışken biz normal normal hayatı yaşayan şahısların dillerinden dökülenleri almaya çalışıyoruz. Senin ilk alacağın şey Allah'ın kitabındaki sözler, sonra Resul'ün hayatından örneklerdir. Bizim ilk kaynağımız, ilk yolumuz burasıdır. Allah Teala ne buyuruyordu? Allah ve Resulü bir şeyi hükmettiği zaman, bir şeyi emrettiği zaman mümin kadın ve erkek için seçme hakkı kalmamıştır. Yani Allah ve Resulü bir şeyin hükmünü veriyorsa mümin sadece alır kabul eder. لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا ve onları da az bir karşılık, az bir şeyin karşılığında satarlar. Şimdi bir oda dolusu altın alsa bir insan şu kitabı tahrif etmek için, altın normalde bizim için değerli. Bir oda dolu olması bizim için çokça değerli. Ama peki niye Allah-u Teala az bir karşılık diyor? Çünkü cennetin yanında dünyanın bütün nimetleri az bir karşılıktır. Cennetin içindeki nimetler dünyanın nimetleriyle kıyaslandığında tabiri caizse şöyle düşünebiliriz. Bir kağıda elmayı çiz, onu ye, bir de bir elmayı ısır. Belki tabirimiz doğru olmayabilir ama kağıdın üzerine çizilmiş elmayı yemekle gerçek bir elmayı yemek arasındaki fark gibidir. Dünyanın içindeki nimetle cennet arasındaki nimetin farkı. Peki insan bunu elde edebilir mi? Bir oda dolusu altın sana en iyi yiyecekleri getirebilir mi? Dünyada getirebilir. Ama ahirette sadece yediklerin sana ateş olarak dolabilir. Allah Teala buyuruyor ya, onların karınlarına doldurdukları ancak ateştir. Onlar almış oldukları az bir şeyin karşılığında ancak karınlarına ateş doldurmuş, ancak üzerlerine ateşi giymişlerdir. Allah Teala devamında ne buyuruyor? Feveylun, ve yine veyl olsun kime? Mimma ketebet eydihim, onların elleriyle yazdıklarına. Feveylun, ve veyl olsun kime? Mimma yeksibun, o kazanmış olduğu şeylere veyl olsun. Allah Teala diyor ki sana da, yazdıklarına da, kazandıklarına da hepsine veyl olsun. Sen de kazandıkların da, yazdıkların da hepsi cehenneme sürüklenecek. Daha sonra Allah Teala ne buyuruyor? وَقَالُوا لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ اِلَّا اَيَّامًا مَعْدُودَةً.
Şimdi diyor ki o Yahudiler dedi ki ateş azap ayetleri onlara okunduğunda dediler ki bu ateş bize ancak sayılı günlerde dokunur. Böyle bir iddialar oldu. Allah Teala dedi ki kul de ki ettehaztum indallahi ahden. Siz Allah katından bir söz mü aldınız bu konuda? Yani siz belirli bir gün yanıp çıkacağınıza dair bir söz mü aldınız? Yahudilerin şöyle bir iddiası var. Diyorlar ki biz sadece buzağıya tapmamız sebebiyle o 40 günlük buzağının karşılığını göreceğiz. Yani buzağıya taptık biz. Musa peygamber vahiy almaya gittiğinde bunlar 40 gün boyunca bir buzağıya taptıkları, buzağı ilah edindiklerinden diyor ki biz 40 gün yanacağız, sonra oradan çıkacağız. Onların böyle bir iddiası var. Allah Teala diyor ki siz Allah'tan böyle bir söz mü aldınız? Allah size Tevrat'ta böyle bir şey mi söyledi? Veya sonra gelen kitaplarda böyle bir şey mi yazdı? Hayır. فَلَنْ يُخْلِفَ اللّٰهُ عَهْدَهُ اَمْ تَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah Teala buyuruyor ki eğer Allah böyle bir söz verdiyse bilin Allah sözünden caymaz. Yani Allah Teala kendisinin şanını da yüceltiyor burada. Diyor ki Allah eğer size böyle bir söz verdiyse tamam, Allah sözünden caymaz. Eyvallah. Ama em ya da tekulune alallah ma la ta'lemun, yoksa siz bilmediğiniz halde Allah'a böyle bir sözü mü söylüyorsunuz? Yani siz tamam Allah Teala buyuruyor ki ben eğer böyle bir söz verdiysem ben sözümü tutarım. Ama siz Allah böyle bir söz vermeden Allah'a karşı böyle bir sözü mü iddia ediyorsunuz? Böyle bir şey mi söylüyorsunuz? Bela, hayır. Durum sizin düşündüğünüz gibi değil. Ben kesebe seyyiyeten, her kim bir kötülük kazanırsa, bir kötülük elde ederse ve ehatat bihi hatiyetuhu. Diyor ki onun günahı, masiyeti kendisini ne yapar? Çepeçevre sarar. Fe ulaike ashabun nar, ve onlar da cehennem ashabı olur. Hum fiha halidun, ve oranın içerisinde ebedi bir şekilde kalırlar. Allah Teala diyor ki kim bir günah, kim bir masiyet işlerse bilsin ki kesinlikle yapmış olduğu o hata, o günah, o masiyet kendisini saracaktır ve o kişi cehennem ashabından olacaktır. Hum fiha halidun, ve orada ebedi bir şekilde kalacaktır. İnsanoğlunun bu ayeti duyduğu zaman titremesi lazım. İnsanoğlunun bu ayeti duyduğu zaman kendinden geçmesi lazım. İnsanoğlunun bu ayeti duyduğu zaman ürpermesi lazım.
Demesi lazım ki hiçbir günah, hiçbir hata benim peşimi bırakmayacak. Belki de bu hatalarım beni çepeçevre sardıktan sonra belki beni cehenneme doğru sürükleyecek. Ki cehennem ki içinde ebedi bir şekilde kalacaksın. İnsanlar sadece yanıp çıkmayacaklar. Güneşte kalır gibi bir yanık değil. Eli sıcak bir tavaya vurmak gibi değil. Veya azıcık bir ateşin sana dokunması gibi değil. Hiç bitmeyen, hiç bedenin çürümediği, hiç bedenin yitip bitmediği, hiç ölümün sana ulaşmadığı, hiç ateşin dinmediği bir yerden bahsediyoruz. İnsanoğlu bu dünyada Allah'a kafa tutarsa Allah-u Teala tutulan o kafaları ahirette gereği yerine indirecektir. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا, işte burada bize güzel bir şey var. Diyor ki وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, ve kim ki Allah Rab, Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi de kendine ne önder olarak kabul ederse ve salih ameller işlerse ulaike ashabul cenneh, onlar cennetin ashabı olur. Hum fiha halidun, ve onlar oranın içerisinde ebedi bir şekilde kalırlar. Kıymetli kardeşler, Allah Teala bize işin yolunu, formülünü söylüyor. Kim iman ederse, kim salih amel işlerse onlar cennet ashabı olacak. Kim de bir günah, bir hata işlerse o günah onu çepeçevre saracak ve cehennem ashabından olacak. İnsanoğlu kendisine verilen nimetlere kalsa, gökten yağan yağmurlar, yerden biten otlar, kendisine verilen evlatlara kalsa, vallahi bunun şükrünü eda etmek istese yerine getiremez. Bugün bizler şu havayı bedava soluyoruz. Yerden, topraktan bedava ürünler alıyoruz. Gökten yağmur bedava iniyor. İnsanoğlu bedava evladını dünyaya getiriyor. Yani sana deselerdi ki 10 yıl çalışıp da kendine 10 yıllık yakıt olarak hava alabilirsin. 10 yıl çalışıp kendine su alabilirsin. 10 yıl çalışıp kendine evlat edinebilirsin deselerdi ömrünü hep çalışmakla geçerdi. Ve bunları elde edebilmek için de mecbur kalıp çalışırdın. Ama Allah Teala bunların hepsini sana bedava veriyor. Yemeni de, içmeni de, giyinmeni de, barınmanı da sağlayacak bir alan, bir ortam sunuyor. Tamam, sistemler seni bundan mahrum ediyor, bunu biliyoruz. Ama eskiden öyle değildi. Sadece bundan 50 sene öncesine gitsek, insanlar çamurdan, kerpiçten evlerini yapar, akan derenin kenarından sularını alır, toprağa attığı tohumlarla bitkiler bulur, gökten yağan yağmurlarla onların büyümesini ve daha sonra gelen yazda onun derilmesini sağlayıp da Kendine yiyecek ve nimet elde ederdi. Ama bugün sistemler bizi bu hale getirdi. Bugün kapitalistler bizi bu hale getirdi. Bugün Allah'ın yolunu terk etmiş olanlar bizi bu hale getirdi. Bugün içerisinde bulunduğumuz hali düşünelim ve ona göre hareket edelim. Kim Allah'ı ister, Allah'la beraber olursa varacağı yer cennettir. Kim cehennemin ashabı olmak isterse hataları kendisine sarılır da cehenneme kadar arkadaşlık eder. Kendisi cehenneme sürüklendikten sonra orada ebedi bir şekilde kalır. Allah-u Teala bizi cehennem ashabı olmaktan muhafaza eylesin. Bizi cennet ehli kılsın. Bizlerin günahlarını affeylesin. Bizleri salih amel üzerine olanlardan eylesin. Allah-u Teala hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.